CMK Motovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle, günaydın abi. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımızın ilk vlogunu çekiyoruz. Yani bugün sizlerle birlikte bir gün boyunca kuryelik yapacağım. Geniş, uzun kapsamlı bir YouTube videosu olacak. Normal shortlar veya işte Reels'lere özel bir şey değil. Bugün değişik bir gün olacak. Yani inşallah bakalım. Yani bir kurye gün içerisinde neler yaşıyor. Onun gibi şeyler. Evet, öğrenciler büyük ihtimal deneme sınavlarından çıkıyor. Normalde bugün Mehmet de gelecekti de. Neyse.
Hoş geldin abi.
Lahmacun getirdim abi.
Çok komik. Amına kodum.
Tamam abi.
Olur abi, onu ver ya.
O da olur vallahi.
Ödenmiş mi abi parası?
Yok daha online değil, kapıda ödeme ya, kusura bakmayın.
Abi biz online ödemiştik aslında. Parayı cebine koysan ya.
Değil mi, telefondan?
Abi ellerinize sağlık.
Buyur abi.
Afiyet olsun kankacığım. Bakalım. Evet, şu an hepiniz YouTube kanalına çıkmak bulunmaktasınız kanka. Hiçbir kaçış şansınız yok.
Vallahi ama.
İstediğiniz kadar telif atabilirsiniz.
Çıkalım ya.
İnanın hiç sikimde değil. Anladın mı? Çıkacaksınız. Başka şansınız yok.
Çıkak abi.
Tamamdır abi.
Tamam.
Kolay gelsin.
Abi görüşürüz.
Hayırlı işler abi.
Hadi kendinize iyi bakın.
Allah.
Ne oldu söyle abi.
CMK Motovlog yaz böyle hepsi.
Hemen abone oluyorum abi.
Bak CMK Motovlog yaz. Hepsi birleşik. Küçük harflerle.
Abone olunca bir döner daha geliyor mu?
Evet, şu anda 3 tane daha kuryemiz. Abonemiz var. Evet, ilk siftahımızı attık arkadaşlar. Bugün hem ilk vlogumuzu çekiyoruz.
Konuş artık.
İlk videomuzu paylaşıyoruz. Hem de onun üzerine ilk siparişlerimiz teslim edildi. Gayet güzel bir şekilde. Ama bugün sizlerle sıkıcı olmaması adına videoları kısa kısa çekeceğiz. Ve en son hepsini edit içerisindeyken birleştirip güzel, eğlenceli, pişman olmayacağınız bir video çekmeye çalışacağım. Maalesef bu videoda tek başımayız. Akşam olarak büyük ihtimal yine gelir yanıma. Birlikte videoya devam ettiririz. Şu anda Botan Bey'imiz acıktığı için kendisine börek aldık. Bakın harıl harıl çalışıyor, harıl harıl. İşte istediğim şey bu işte.
Patron hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane paketimiz geldi. Birisi Yeni Mahalle tarafı, birisi Ilıca Caddesi, birisi Gemlik Bölge Parkı'nın olduğu kısımdan. Müzik açayım, kendim keyfim yerine gelsin. Oo, vaka vaka biniyorsun. Aç. Oradan Gemlik Belediye'ye seslenip şu yolları yapın artık amına koyayım ya. Omuriliğim kırıldı ya.
Afiyet olsun, iyi günler. Buradan buna görelim. Teslim edildi. Şimdi Ilıca Caddesi var. Bir de 362 nolu sokak. Anlamış olmayı.
Tatlı dilin güler yüzün.
Falan. Hop hop. Ben kaldırayım mı burada? Yok.
Oo, çok çok kaldırdın ha.
Canım ne haber? Atla da gel gezdireyim. Bırak işi gücü.
Yok yok, uçurursun.
<laughs> Aa. Ya dayı ananı sikeyim, bana geldi bir su ya.
E nasıl çekileyim buradan? Sen geç oraya.
Vuracağım oğlum milletin ya. Ya bir git artık be, gözünü seveyim git ya. Oo bu. Aa burada oturuyor. İyi var senin size. Arkadaşlar müşterilere ben gerizekalı demiyorum, tamam mı? Yanlış anlaşılma olmasın. Bu ama gerizekalı. Ben bunu <laughs> liseden beri tanıyorum, benim arkadaşım. Ondan yani gerizekalı diyorum. Yoksa hepimizin baş tacı. Ne yapıyorsun? Canı niye diyorum.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Sana aşağıda gerizekalı falan dedim, tamam mı? Video içerisinde.
He.
Öyle yani.
Hangi kanalın?
CMK Motovlog. Hemen hemen abone oluyorsun. Birkaç gün sonra kendini izliyorsun. Şu an zaten çekimdesin, haberin olsun.
Aga tamam mı? Bu kıyafetle mi çıkacaktın?
Yani ne takım elbise mi giyeceksin?
Ben.
Bak bu.
Tamam tamam.
CMK. Abone ol, birkaç gün sonra izlersin kendini.
Montaj editöre ihtiyacın olursa.
Ben yapıyorum canım onları. Ya varız oğlum biz bu şeyde. Varız yani. Sen rahatta kalsana. Hadi görüşürüz. Montaj ihtiyacın olsa yaz. Hayır madem böyle şeylerim var. Neden söylemiyorsun köpek? Önüne bak önüne. Öküz. Gerizekalı bu da benim arkadaşım. Kim o? Ana. Bak. <laughs> İyi ben sen.
Ne yapıyorsun lan? Yo ben eve gidiyorum ya.
Ha, bak gel eve bırakayım.
Vay bro.
Tamam olsun, şuraya karşıya bırakayım.
İlla bir yere bırakacaksın yani.
Tabii canım, seviyorum ben, beni biliyorsun.
İllegal bir şey olmasın diye mi?
İşte benim illegallerimi kanıtlamasınlar diye yani şey hesabı. Video çekiyorum abi ben.
Baylo.
He.
Köşeyi dönersin Cemre.
Abone ol bana.
O zaman beni şeye götür.
Hangi aralık? 1 mi 2 mi?
Ki. Kolay gelsin.
Ya Mehmet'in gelememesi kötü oldu ya. Ya gelecek de akşam karanlıkta gelecek ya. Şimdi şu güzel güzel şeyde video çekmek vardı. Arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz? Elektrik işi. Ben de kuryeyim abi. Evet. Aa, geliyor. Ya bir laptopumuz olsa iyi olur aslında da. Laptop olsa şey yapacağız.
Konuşamadık ya.
Çök, dökmez, bilmem ne, anladın mı? Ez, anladın mı?
Ben bilmem çöp, dökmek falan, anladın mı? Aa, senin çocuğu YouTube'a çıkartacağım.
Ne çalıyor şarkı?
Hanımefendi siz şimdi 18 yaşında mısınız, 48 yaşında mısınız?
50.
Bak. Hey. Aa, özür dilerim, kusura bakmayın.
Ben kendim.
Ne haber?
İyi.
Motorla giderken kaskın içine torpil atayım mı?
Ha at at. Bu ne terörist oldunuz başımıza ya. Bir gidelim de kurtulalım kardeşim.
Yok kardeşim, bundan sonra böyle. Gaz, özellikle motovlogçulara CMK motovlog duyuyor musun sesimi?
Bir yarım asa, bir tane gazoz kutu, bir tane su.
Ya geç işliyor lan.
Zaten canlı gösteriyor ya onlar.
Ecem aç.
Nereye? Ha. Aynen.
O da bu arada. Kolay gelsin. Ama yan tarafa sipariş bırakacağım da şimdi. Bana para bozar mısın diyecektim. 100 liranın üstüne kadar verdik, 50 yaptık, şunu yaptık. Tamam varmış ya.
Senin kafanı sikeyim.
Para bozduracaktım abi. Ben bunu bütün zannediyorum. <laughs> Tamam, sağ olasın abi. Ya bozacağız diye gittim zaten, bozuk para var diyecektim.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Arkadaşlar şu anda arkamızda bir tane hanımefendi bayan kadın var. Kendisini bir yerlere bırakmamız istedi. Ya biz de el mahkum bırakacağız. Malum çalışanımız artık o bizim. Temizlik malzemeleri almaya gidecek. Ama ondan önce ilk baş sipariş. Neden müşteri beklemez? Sen bekler misin?
Beklemem.
Merhabalar, kolay gelsin. Buyurun. Kolay gelsin. Hocam azıcık şey yapın ama müsaade edin de çalışalım burada. U mu atıyorsun sen gerçekten? Geride. Ya ama yani 16 T 50 31. Tamam.
Oğlum bir yavaş lan.
Ha, merhabalar. Yok bir tane daha var.
Nereye?
Söylesem bilecek mi? İpek Sokak. Bildin mi?
Evet.
O zaman ne konuşuyor?
Biraz.
Hadi haber verirsin işim bitince.
Tamam.
Hop. Hop. Of. Aklımı aldı benim ya. Ya burada yaya geçidi var. Burayı kullansana be güzel kardeşim ya. Ay ananı avradını.
Ya kültürsüz cahil insan patlaması var bu ülkede ya. İnan diyorum ya. Ya ne diyeceğiz? Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Abi uçmak ister misiniz artık? Yani yükselin amına koyayım, benle birlikte niye gidiyorsunuz? Gemiyle yarışan Yunuslar gibi.
Eyvallah geçiyorum.
480
43 80.
yenge. Ne?
Pardon, seni unuttum. Kaç TL?
480. Mükemmel. Oradan bir tane de 100 lira bahşiş.
Sen bana onları ver. Bozukları ben sana direkt 500 vereyim.
Harbiden mi?
Dur oğlum, 200 lira. Görüyor musun ne kral?
Vallahi çok bonkörsün ya sen bu yenge.
20 lira verdi.
He? Vallahi 500 lira verdi ya. Ben o zaman artık mesleği bırakıyorum. Emekli olma zamanı. Ben bu 20 lirayla tabii canım villa falan alacağım kendime. Sağ olasın. Bu arada bahşiş aldım. Ya görüyorsun ha. Ben bu 20 lirayla ne yapacaklar? Ne diyeyim ki yani ben şu an ne diyeyim ki hani şu olaya bir bak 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 şimdi bak.
Bak bak!
Gördün mü? Aynam çıktı amca.
Ne?
Ha, aynam çıktı.
Geçmiş olsun.
Bundan sonra hep önüme bakacağım, hiç arkama bakmayacağım. Yeter. Alo.
Ne oluyor be kardeşim ya? Çekil oradan.
Çekilsene kardeşim. Lan.
O kornaya bir daha basarsan seni direksiyonla beraber dışarı alırım.
Oğlum salak mısın? Ne gülttü?
Sana mı soracağım hocam? Korna benim değil mi? Kameraya tükürme sakın.
Kamerası olan kazanıyor zaten.
Tabii canım, ben haklıyım şu an. Ben gidiyorum ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, ve bunun gibi daha çok içerikler istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın.
Abone olun.